Yayınıma hoş geldiniz. İşte emeklilerle alakalı somutlaşan ve gelen enflasyon rakamlarına göre yepyeni bir durum oluştu. Çünkü Cumhurbaşkanlığı makamından bizzat Sayın Cumhurbaşkanımızın sözcüleri tarafından yapılan açıklamalarda emekçilerin, emeklilerin, memurların enflasyonun altına indirilmeyeceği, yani ezdirilmeyeceği, bu konuda gereken zamların yapılacağı söylendi. Yani bu kadar açık ve net bir açıklama başka bir şeye artık gerek bırakmıyor söze. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın özellikle biz emekçileri Temmuz'da yeniden değerlendireceğiz, maaşlarını ezdirmeyeceğiz demesinin nedeni işte buydu. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın özellikle Temmuz ayı gelmeden bu açıklama yapması önemli. Bir de iyi haberimiz var. Malum yaz ayında olunması enerji fiyatlarında çok sıcak bölgeler harici çok yoğun bir kullanımı gerektirmeyecek. Bildiğiniz üzere daha ılık geçen ve daha normal olarak ılıman geçen bölgelerde özellikle yakıt, klima gibi kullanım durumları çok fazla olmuyor. Klima kullanımı ve elektrikle ilgili düzenlemeler de yapıldığı takdirde bu yapılacak Temmuz zammı mükemmel olacak. Düşünün hele %30'luk bir enflasyon farkının zammı eklenmesiyle emeklinin en düşük maaşı 2500 olduğuna göre yaklaşık 800 küsür, 815, 820 TL gibi bir rakam en düşük maaşlının cebine girecek. Tamam da 2500 artı 800 3300 diyeceksiniz. Tabii ki o da eşitlenecek daha önce yapıldığı gibi 3500'e. 1500'deki 2500'e nasıl eşitlendi? Aynı formülle. Şimdiden 3500 kesin gibi ve diğer maaşlarda da şöyle bir planlama yapalım. 3000 TL alan bir emekli neredeyse 1000 TL zam daha alacak Temmuz'da. Maaş 4000 olacak. 3500 TL alan bir emekli de yaklaşık 4750 TL gibi bir rakama kavuşmuş olacak. Emekli böylelikle enflasyonun altında kalmama ve pahalılaşan hayata karşı direnme adımı yaşayacak. Emeklinin bu gelire ulaşması emekliyi gerçekten rahatlatacak. Evet, enflasyon rakamları çok yüksek çıkıyor.
Enflasyon Ocak ayında %10, evet %10.11 dolayında artış gerçekleştirmiştir. Yıllık enflasyonu da bu %48'e taşımıştır. Evet, ben size en alt tabandan bu zammı açıkladım. Daha fazla da olabilir. Yani emekli ve emekçi Temmuz'da hiçbir zaman ezdirilmeyecek. Maaşları istedikleri tutarda ve düzeyde olacak ve fiyatlara karşı çok daha dirençli olacaklar. Şimdiden bu yeni yapılacak olan zamın heyecanını taşıyor emekçiler. Ben de bu yeni gelişen konjonktörde enflasyon oranına göre zam yapıldığı için bu oranları biz bu zamları yapacağız diyen idarede olduğu için bu durumu açıklamak ve size hatırlatmak istedim. Şimdiden yeni zamlar hayırlı olsun. Yorum ve önerilerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere.